Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben uzman klinik psikolog Aycan Koç. Bugün sizlere ailelere yönelik psikoeğitimden bahsetmek istiyorum. Bir tarafta uzun süreli tedavi gören bir çocuk, diğer tarafta bütün ilgi ve alakasını ona veren bir anne ve baba. Peki ya ötekileştirilmiş diğer çocuk? Yaşadığınız olayların ardından ortaya çıkan stres bu resmi görmenizi engelleyebilir. En az tedavi gören çocuk kadar bundan ruhsal olarak etkilenen bir kardeşin varlığının, duygusal ihtiyaçlarının farkında olmamak ileride o çocukta onarılamaz yaralara sebep olabilir. Bu çocukların pek çoğu kendi içlerinde ben de hasta olsam da ailem benimle de kardeşlerimle ilgilendikleri kadar ilgilense diye düşünüyorlar. Ve bir şekilde kendilerini görünür kılmak için çeşitli yöntemler deniyorlar. Öfke patlamaları, akademik başarısızlık, ağlama nöbetleri, iştahsızlık, anne baba ile uyuma isteği, alt ıslatma, tırnak yeme gibi çeşitli psikolojik problemler bunlardan sadece bazıları. Ebeveynler normal olarak görünür ve elle tutulur acılar üzerine yoğunlaşabilirler. Bu dönemdeki tüm ilgileri fiziksel acıları olan çocuğa yönlenir. Bununla beraber diğer kardeşten de kendileri gibi davranmasını bekleyip aslında onun da bir çocuk olduğunu, gelişimi için birçok duygusal ihtiyaçlarının olduğunu atlayabilirler. Bunların farkına varmanızı sağlayacak pek çok yöntem var. Ben bugün sadece biri olan ebeveynlere yönelik psikoeğitimden bahsedeceğim. Psikoeğitim asla bir psikoterapi değildir. Amaç ebeveynleri bilişsel ve psikososyal yönden güçlendirmektir. Farkına varmak çözüme giden yolda önemli bir adımdır. Verilen psikoeğitimin içeriğinde ebeveynlerin aile bütünlüğü içinde sağlıklı çocukların bu dönemde yaşadıkları güçlükler konusunda bilgi sahibi olmasını sağlamak, bunun yanı sıra ebeveynlerin stresle başa çıkma yöntemlerinin tespit edilip doğru baş etme yöntemlerini kavramaları, problem çözme basamakları, etkili iletişim kurma becerilerini öğrenerek uygulamalı olarak yöntemleri kullanmasını sağlamaktır. Kendiniz için ve sevdikleriniz için bir adım atın, sağlıkla kalın.